Buyurun efendim.
I'll show you nasty.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve esselamun aleyküm ve rahmetullah mübarek din kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Öncelikle bildiğiniz üzere mübarek kardeşlerim, normalde hiç böyle bir giriş yapmazdım. Fakat bugün normal bir gün değil. Bugün neredeyiz? Bakın. Evet arkadaşlar, burada tamı tamına kaçtı? 17 şehit var. 10. Bak 17. Ve niye şehit oldu onlar? Niye şehit oldu? Bir sorun kendinize. Burada o lanet olası sarı piç Ruslarla savaşırken ağam da orada şehit oldu. Orada sadece 2 tane mezar var. Niye 2? Onu da bir sorun. Diğerlerinin yerleri belli değil. Diğerleri şu an burada bile olabilir. Yani buranın toprağını ben öperim yani. Buranın toprağını ben öperim. Yani. Lütfen saygı gösterelim. Sizin o biraz yaklaşalım mübarek kardeşim. Azıcık yakından görsünler. Gel. Şu anıtı görüyor musunuz mu? Çek orayı. Çek. İşte bu anıt o 17 şehidin de evi, barkı. Bizim onurumuz, gururumuz, şerefimiz, şeyimiz, her şeyimiz. Neyse ağlamayacağım. Çünkü onlar da istemezdi ağlamamı. Çünkü onlar da istemezdi ağlamamı arkadaşlar. Son bir şey söyleyip kapatacağım. Sizin o şerefsiz böyle Rus karılarını yaparken böyle ıslık çalamıyorum. Bir ıslık ver arkadan. Böyle yapıp of be taşa bak derken burada şehitler onların askerleri üzerinden şehit oldu yani. Öldü demek istemiyorum çünkü onlar ölmedi kalbimizde. Teşekkür ediyorum. Kapat.